Hayırlı akşamlar, iyi oturmalar arkadaşlar. Eyvallah. Ben belediye başkan yardımcısı Hasan Gündem, temizlik müdürümüz. Parkları dolaşıyoruz. Temizlikle alakalı hem vatandaşlarımıza uyarıyoruz, yere çöp atmamakla alakalı hem de varsa sizin ikazlarınız, uyarlarınız. Çünkü bu el birliğiyle olabilecek bir şey. Çöp atanlara artık uyarı artı cezada Hayır, bulunuyoruz. Güzel bir Onu bence yani. çok sık Haftada 3-4 <laughs> defa en az 7-8 tane parkta gezip vatandaşlarımızı hem uyaracağız, evet. kirletenlere de ceza uygulayacağız. Yani evet, şimdi çok aileler olur. geliyor, oturuyorlar, görüyoruz masamız tertemiz, yeri atmamışsınız, Allah razı olsun diyoruz ama herkes sizin gibi değil. Evet. Şu anda Evinizin mutfağında oturup aynı evet. sofradan evet. hiçbir farkı yok. Evet çok doğru söylüyorsunuz. Dolayısıyla siz vatandaşlarımızdan var. sizlerden destek bekliyoruz. Evet. Sadece evet. sizler değil. Evet, hepiniz evet. çevrenizdeki komşunuza, Kesinlikle. akrabalarınıza uyarıları yapın. Lütfen çevreyi kirletmeyin. Evet. Yani biz çoluk çocuğumuza bu çevreyi bırakacağız. Torunlarınıza bırakacağız. Kesinlikle. Evimiz gibi burası. E, vallahi tam benim söyleyeceğimi söyledin. Çok sağ olasın. Daha hiçbir şey söylemeye gerek yok. Biliyorsunuz bir an önce temizlik kampanyasına başladık. Yaklaşık olarak 29 mahalleyi bitirdik. Düzce'de 64 mahalle var. Çalışmalarımız devam edecek. Vatandaşlarımızdan sağduyu bekliyoruz. İki gün önce buralar tertemizdi. Şu anda görüyoruz, vatandaşlarımız gelmiş. Çöp kovası şurada, hemen şuraya atmışlar. Yani iki metre yok. Vatandaşlarımıza ciddi anlamda duyarlılık bekliyoruz, destek bekliyoruz. Akşamları parklara dolaşıyoruz. Vatandaşlarımızı yerlere çöp atmamaları konusunda, temizliğe destek olmaları konusunda uyarıyoruz, ikaz ediyoruz. Sağ olsunlar çok iyi karşılıyorlar. Toplumsal olarak bir destek de buldu. Buraların temizliği konusunda kararlıyız. Belediye Başkanımız Doktor Faruk Özlü'nün talimatıyla bunu sonuna kadar götüreceğiz. İnşallah temiz bir düzey için elimizden ne geliyorsa yapacağız.